Hatta kısa da değil ya. Yasin okuyayım mı? Yasin, yemin olsun o hikmetlerle dolu Kur'an'a ki hiç kuşkusuz sen gönderilen elçilerdensin. Duraklamamın sebebi şuydu. Kur'an'ı ve hikmeti ayrı kaynaklar olarak alıyor bazı hadisçiler. Daha Yasin'in ikinci ayetinde diyor ki yemin olsun o hikmetlerle dolu Kur'an'a. Neredeymiş hikmet? Kur'an'daymış. Başka kaynağa gerek var mıymış? Hiç kuşkusuz sen gönderilen elçilerdensin. Dosdoğru bir yol üzerindesin. Aziz ve Rahman, Aziz ve Rahim'in indirdiği üzeresin. Babaları uyarılmamış, tam gaflet içinde bir toplumu uyarman için gönderildin. Yemin olsun ki onların çoğuna söz hak olmuştur. Artık onlar iman etmezler. Biz onların boyunlarına bukağılar geçirdik. Bukağılar çenelere dayanmıştır da bu yüzden onların kafaları yukarı kalkıktır. Bunlar kalbin mühürlenmesi falan bir kişi günahta artık sınırı aşınca yapılan şeyler. Bunlar diğer ayetlerde anlatılıyor. Allah kafasına göre şu kötü olsun demiyor yani. Bismillahirrahmanirrahim. Önlerine bir set, arkalarına da başka bir set çektik. Böylece onlara kuşatıp sardık. Artık onlar görmezler. Bireysel helak gibi düşünün. Helak toplumsaldır. Kalbin mühürlenmesi bireysel. Sen ha uyarmışsın onları, ha uyarmamışsın. Fark etmez onlar için, inanmazlar. Sen ancak o Kur'an'a uyan ve görmediği halde Rahman'dan korkan kimseyi uyarırsın. Böylesine bir bağışlama ve seçkin bir ödülle müjdele. Biz, yalnız biz ölüleri diriltiriz ve onların önden gönderdiklerini de eserlerini de yazarız. Zaten biz her şeyi apaçık bir kütükte ayrıntılı olarak kaydetmişizdir. Levh-i Mahfuz burada bahsetti. Onlara o, o kent halkına örnek ver. Hani elçiler gelmişti oraya. Hani biz onlara iki kişi göndermiştik. Onları yalanlamışlardı. Bunun üzerine üçüncü bir kişiyle destek vermiştik. Şöyle demişlerdi. Biz size gönderilen elçileriz. Kent halkı dedi ki, siz bizim gibi birer insandan başka bir şey değilsiniz. Rahman hiçbir şey indirmemiştir. Siz sadece yalan söylüyorsunuz. Bu kent halkı dinsiz değil. Allahsız da değil. Diyor ki Rahman hiçbir şey indirmemiştir. Allah'ı biliyor, Allah'ın Rahman ismini de biliyor. Dediler Rabbimiz biliyor ki biz size gönderilmiş elçileriz. Bize düşen açık bir tebliğden başka şey değildir. Dediler sizin yüzünüzden uğursuzlukla karşılaştık. Eğer bu işe son vermezseniz sizi mutlaka taşlayacağız. Taşlamak, recm ifadesi geçer burada da. Daima peygamberlere, elçilere karşı müşriklerin tehdit aracı ola gelmiştir Kur'an'da. İslam'da böyle bir cezanın meşru olmasını geçtim.
Kuşum dur. Ve bizden size acıklı bir azap kesinlikle dokunacaktır. Dediler, uğursuzluk kuşunuz sizinle beraberdir. Size öğüt verildi diye mi bütün bunlar? Hayır, siz savurganlığa, aşırılığa sapmış bir topluluksunuz. Kentin öbür ucundan bir adam koşarak gelip şöyle dedi. Ey topluluk, bu elçilere uyun. Sizden herhangi bir ücret istemeyenlere uyun. Onlardır doğruyu ve güzeli bulanlar. Beni yaratana ne diye kulluk etmeyecekmişim ben? Ve sizler ona döndürüleceksiniz. Çok güzel bir laf. Beni yaratana ne diye kulluk etmeyecekmişim ben? Ondan başka tanrılar mı edineyim ben? Eğer Rahman bana bir zorluk veya zarar dilerse, onların şefaati benden hiçbir şeyi koruyamaz. Beni kurtaramazlar. Bu durumda ben elbette ki bir açık bir sapıklığın içine düşerim. Ben sizin Rabbinize iman ettim. Artık dinleyin beni. Bu imanını gizleyen o kent halkından aklı başında bir abinin sözleriydi. Gir cennete denildi. Dedi, kavmim bir bile bilseydi ki Rabbim beni affetti, beni ikram edilenlerden kıldı. Biz onun ardından kavmi üzerine gökten bir ordu indirmedik. İndirecek de değildik. Olan sadece korkunç titreşimli bir sesti. Ve bir anda sönüverdiler. Yazık şu kullara, kendilerine gelen her elçiyle mutlaka alay ederlerdi. Görmediler mi kendilerinden önce nice nesilleri hak helak ettik. Onlar artık bir daha bunlara dönmeyecekler. Ancak herkes toplandığında onlar da huzurumuzda hazır bulundurulacaklar. Ölü toprak onlar için bir mucizedir. Evet, işte insanın diriltilmesiyle ölü topraktan yeşillik, sebze, yem, şu bu çıkmasını çok sık birbirine benzetiyor Allah. Çok benzer bir şey çünkü yani. Ölü toprak onlar için bir mucizedir. Onu dirilttik, ondan tane çıkardık. Bak işte ondan yiyorlar. Onda hurmalardan, üzümlerden bahçeler oluşturduk, pınarlar fışkırttık. Ki onun ürününden ve ellerinin yapıp ettiğinden yesinler. Hala şükretmiyorlar mı? Şanı yücedir o Allah'ın ki toprağın bitirdiklerinden, onların özbenliklerinden ve nice bilmediklerinden bütün çiftleri yarat- yaratmıştır. Burada işte e, Allah cinsiyetsiz hayvanları bilmiyor mu falan diyor da her şeyden çift yarattık diyor. Yani evrende bir dua, bir tür dualizm olduğundan bahsediyor. Nice bilmediklerinden bütün çiftleri yaratmıştır diyor. Bir başka ayette de her şeyi çiftler halinde yarattığını söylüyor zaten. Konu cinsiyet değil. Çok daha ontolojik bir dualizm var. Bismillahirrahmanirrahim. Gece de onlar için bir mucizedir. Gündüzü ondan soyup alırız da onlar karanlığa gömülüverirler. Güneş kendine özgü bir durak noktasına doğru akıp gidiyor. Aziz, alim olanın takdiridir bu. Ay'a gelince biz onun içinde bir takım durak noktaları belirledik. Nihayet o eski hurma sapının eğrilmişi gibi geri döner. Bu iki ayette iki ayrı mucize var. Birincisi, Bakın güneş için nasıl etrafınızda dönüyor demiyor. Ben yazacak olsaydım diyebilirdim böyle bir ifade. Bir diğeri ayın yörüngesinden nasıl bahsediyor? Nihayet ay eski hurma sapının eğrilmişi gibi geri döner. Eski hurma sapı nedir işte? Olgunlaşmış, meyveleri olgunlaşmış şey. Yani eliptik bir yapısı var. Gayet ayın yörüngesinin eliptik olduğunu söyler Yasin otuz dokuz. Bismillahirrahmanirrahim. Güneşin aya ulaşıp çatması gerekmiyor. Gecenin de gündüzü geçmesi gerekmez. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Zürriyetlerini o dopdolu gemilerde taşımamız da onlar için bir ayettir. Onlar için gemilere benzer binecekleri başka şeyler de yarattık. Eğer dilersek onları boğarız. Bu durumda ne kendileri için feryat eden olur ne de kurtarılırlar. Ancak bizden bir rahmet olarak bir süreye kadar daha nimetlensinler diye kurtarılırlar. Onlara önünüzdekilerden ve arkanızdakinden sakının ki size merhamet edilebilsin denildiğinde hiç aldırmazlar. Çünkü Rablerinin ayetlerinden kendilerine bir ayet gelince ondan mutlaka yüz çevirmişlerdir. Onlara Allah'ın size lütfettiği rızıklardan dağıtın dendiğinde nankörlüğe sapanlar iman edenlere şöyle dediler. Allah'ın dilediği takdirde yedirip doyuracağı kişiyi biz mi doyuracağız? Siz açık bir sapıklık içindesiniz, hepsi bu. Şu zalimliği görüyor musun yani? Verin dağıtın dendiğinde Allah istese doyurur, bize mi kaldı diyor adam. Yani Afrika'daki çocuklar niye aç diye Allah'a soruyorlar ya. Allah da ahirette bize soracak. Afrika'daki çocuklar neden aç diye. Bir de şöyle derler. Doğru sözlüler iseniz bu tehdit ne zaman? Sadece korkunçlu, korkunç titreşimli bir sesi bekliyorlar. Onlar çekişip dururlarken o ses kendilerini enseleyecektir. O zaman ne bir tavsiyede bulunmaya güçleri yetecek ya da ne de ailelerine dönebileceklerdir. Sura üfürülmüştür. Bak işte kabirlerden Rablerine doğru akın akın gidiyorlar. Şöyle diyecekler. Vay başımıza gelene! Kim kaldırdı bizi mezarımızdan? Rahman'ın vaat ettiği işte bu. Peygamberler doğru söylemişler. Topu topu korkunç titreşimli bir tek ses. Ve bakmışsın hepsi birden huzurumuzda divan durmaktadır. O gün hiçbir canlıya hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Sizler sadece yapıp ettiklerinizin karşılığı olarak cezalandırılırsınız. O gün cennet halkı bir uğraş içinde eğlenip ferahlamaktadır. Kendileri ve eşleri gölgeliklerde koltuklar üzerinde yaslanmışlardır. Orada kendileri için meyveler ve istedikleri her şey olacak. Rahim Rab'den bir de sözlü selam. Ey günahkarlar, siz bugün şöyle ayrılın. Ey Ademoğulları, ben size şeytana kulluk etmeyin. O sizin için açık bir düşmandır demedin, demedim mi?
Bana ibadet edin, dosdoğru yol budur demedim mi? Yemin olsun şeytan içinizden birçok nesli saptırmıştı. Aklınızı hiç işletmiyor muydunuz? Alın size tehdit edildiğiniz cehennem, sen koru Allah'ım. İnkar edip durmanız yüzünden dalın oraya bugün. O gün ağızlarını mühürleyeceğiz. Bize elleri konuşacak. Ayakları da kazanmış olduklarına tanıklık edecek. Dilersek gözlerini siler onları elbette kör ederiz. O zaman yola koyulmak isterler ama nasıl görecekler? Dilesek onları oldukları yerde hayvana çeviririz. O zaman ne ileri gitmeye güçleri yeter ne de geri dönebilirler. Bu çok hoş bir tespittir. Kimi uzun ömürlü kılsak onu yaratılışta gerisin geri çeviririz. Hala akıllarını işletmiyorlar mı? Yani bebeklerin veya yaşlıların kemiklerinin işte eri, tam nasıl diyeyim gelişmemiş olması, yaşlıların dişlerinin dökülmesi ya da yaşlıların tavırlarının çocuksulaşması falan. Çok benzerlik var sahiden yaşlılarla bebekler arasında. Biz o peygambere şiir öğretmedik. Şiir ona yaraşmaz, layık olamaz da. Ona vahyedilen bir öğütten ve apaçık bir Kur'an'dan başka şey değildir. Ne olur okuyun şu kitabı. Ne olur okuyun. Diri olanı uyarsın ve gerçeği örten nankörler aleyhine söz hak olsun diye indirilmiştir. Bunu artık demekten dilimizde tüy bitti. Yasin suresinde Kur'an'ın diri olanı uyarsın diye indirildiği söylenir. Fakat Yasin ölülere okunur. Resmen Allah'la taşak geçiyorlar. Bunun başka bir ifade şekli yok. Allah'ım affet. Resmen taşak geçiyorlar. Görmediler mi? Ellerimizin yapıp ettiklerinden kendileri için nice hayvanlar yarattık da onlar bu hayvanlara sahip oluyorlar. O hayvanları bunlara boyun eğdirdik. Onlara binekleri vardır ve onlardan bir kısmını da yiyorlar. O hayvanlarda bunlar için birçok yararlar, içecekler var. Hala şükretmiyorlar. Kendilerine yardım edilir ümidiyle Allah'tan başka ilahlar edindiler. Oysa ki o ilahlar bunlara yardım edemezler. Tam aksine bunlar o ilahlara hizmet eden ordular durum, durumundadırlar. Her türlü cemaat liderini, tarikat şeyhini buraya koyabilirsin. Onların müritlerine hiçbir faydası yok. Müritleri onları ilah ediyor, bir konuma çıkarıyor. Ne kadar güzel bir ifade ya. Aksine bunlar o ilahlara hizmet eden ordular durumundadır. Artık onların sözü seni üzmesin. Biz onların sır olarak tuttuklarını da açıkladıklarını da biliyoruz. Görmedi mi insan kendisini bir spermden yarattığımızı? Bir de bize açık bir hasım kesilmiştir o. Yani sen nesin de bana Düşman kesiliyorsun diyor Allah. Kendi yaratılışını unutmuş da bize örnek veriyor ve bir de şöyle diyor. Şu çürümüş kemiklere kim hayat verecek? De ki onlara hayat verecek olan onları ilk kez yaratandır. O her türlü yaratmayı çok iyi bilmektedir. Bir kere yapan bir daha niye yapmasın? Bu evreni yaratan başka bir evren niye yaratmasın? Beni bu evrende dünya denen gezegene koyan Rabbim niye başka bir evrende başka bir yere koymasın? O size o yeşil ağaçtan bir ateş oluşturdu da siz ondan tutuşturup duruyorsunuz. Bunu da yeni konuşmuştuk ama bildiğiniz gibi burada evet ağaçtan odun elde ediyorsun, onu yakıyorsun, onu da anlayabilirsin ama ayette incelikler var. Bir, o size o yeşil ağaçtan bir ateş oluşturdu diyor. Yeşil, yani klorofilleri olan bir ağaçtan bir ateş oluşturdu. Nedir o ateş? Oksijen, yanıcı madde. Ve siz ondan tutuşturup duruyorsunuz. Süreklilik var. Sürekli olarak o yeşil ağaçtan çıkan ateşi tutuşturuyorsun. Yani sürekli olarak oksijeni tüketiyorsun. Tutuşturuyorsun. sekseninci ayeti Yasin suresinin çok bariz bir şekilde solunumdan bahsediyor bence. Gökleri ve yeri yaratan onların benzerini yaratmaya güç yetiremez mi? Elbette güç yetirir. Her şeyi bilen alim, sürekli yaratan Hallak odur. O bir şey istediğinde buyruğu sadece şunu söylemektir. Ol. Artık o oluverir. Her şeyin kaynağı ve egemenliği elinde olan o yaratıcının şanı çok yücedir. Sonunda ona döndürüleceksiniz. Sadakallahu lezim. Sen günahlarımızı affet Allah.